Aa, anam.
E sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor?
Oğlum düzgün alsana şunu.
Yanlışlıkla oldu Yiğit ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
E sen o nasıl bir yanlış? Böyle bir alma şeklin mi var?
Kanka tamam ya ne oluyor ya?
Olabilir ne olmuş yani bunda? Bunu büyütülecek bağırılacak ne tepki bu kadar? Onu anlamadım.
O çocuk bir de tane tane alıyor.
Ya tamam kanka olabilir dökülebilir ya
Tamam dökülebilir sıkıntı yok ya.
Bugün tersinden falan mı kalktım ben?
sıkıntı yok ne olacak ya?
Bana niye sardın şu an? Ben onu anlamadım.
Hayır bu, niye saracağım ki ben sana? Yani olan bir şey söylüyorum sana. Şunu şöyle tane tane alma- almak var. Tamam bir de şöyle.
Ya
Dökülmüşse ne olmuş yani? Bunda büyütülecek ne var?
ya olabilir ya kanka
Olabilir ya dökülebilir sıkıntı yok bu
Tamam
önemli değil ya.
kadar uzatmayın.
fazla konuşma hadi git git bir çay doldur ya fazla konuşma.
Uzatmayın ya.
Hadi.
Git kendin doldur. Aa,
Bana bak.
Tamam arkadaşlar lütfen uzatmayın
aa, aa, ne oluyor sana?
Ya tamam.
Aa, Merve böyle bir şey olmuyor normalde.
olabilir ya.
Yapmaz yani.
Yani uzatmayın.
Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Yani sanki önünde alıyorlarmış gibi saldırıyorsun böyle. Hadi bir çay doldur. Hadi.
Yiğit. Ya neyse arkadaşlar sinirlerim bozuldu benim çok.
Ya çok üstüne geldiniz. Vallahi ben biraz üzüldüm.
Yemin ederim.
Merve de oradan gülüyor.
Allah sizi de bildiği gibi etsin. Buna mı uydunuz siz? Bak yemin ederim gözlerim doldu, elim ayağım titredi ama ya. Bu adam bana böyle yapmaz diyorum ya insanların içinde.
Ya ben çok üzüldüm.
Niye böyle yapıyor?
Vallahi içim parçalandı yani gerçekten.
Ay yemin ederim elim ayağım titredi ya.
Çok iyi.